Evet arkadaşlar, dördüncü testimize devam edelim. Birinci sorumuz tamamen bir paragraf sorusu arkadaşlar. Tek tek okuyup içerisinde alacaksınız. Fakat burada fosil yakıtlardan bahsetmiş. Paragrafınızın hiçbir yerinde fosil yakıt olmadığı için cevabınız otomatik olarak fosil yakıtlar olacaktır. Şimdi ikinci soruyu ben çözmeyeceğim. Çünkü e, buradaki uygulamadaki sorunun şekliyle sizdeki sorunun şekli birbirinden farklı. Dolayısıyla ben bunu çözemeyeceğim. E, yapamadığınız soru olursa lütfen bana sınıfta e, teneffüs aralarında soralım. Şimdi gençler bu soruya bakayım. Şimdi bakalım e, bize yine döngülerden bahsetmiş. Ben buranın yirmi bir Aralık olduğunu, yirmi bir Mart olduğunu, yirmi bir Haziran olduğunu ve yirmi üç Eylül olduğunu zaten biliyorum. Buradan yine sıkıntımız yok. Biz neye bakacağız şimdi? Birim yüzeye düşen enerji miktarı. Bakın, birim yüzeye düşen enerji miktarı. Ben birim yüzeye bak, düşen enerji miktarına neye bakacağım? Güneş ışığım eğer dik ise enerjim en fazla. Bunu artık biliyorum. Burası yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ve yirmi üç Eylül. Buna göre Kuzey Yarımküre'de güneş ışığının en dik geldiği tarih hangi tarih? yirmi bir Haziran. O zaman ben en fazla üçüncü olan yirmi bir Haziran'da mı yaşayacağım? Evet. Peki Güney Yarımküre'de en fazla enerjiden faydalanacağım tarih yirmi bir Aralık tarihi mi? O zaman ben birde zirveleri yaşayacağım. Dolayısıyla cevabım ne olacak? Adana olacak. Evet, bu da yine bir tablo sorusu. Direkt çıkarabileceğiniz çok kolay sorulardan. Gençler, zaten biri Türkiye'nin yıllık ortalama sıcaklığı, diğeri de İzmir'inkini vermiş. Buna göre hangisini yapmış olamaz? Bu verilere bakarak arkadaşlar elde edilen sonuçları değerlendirebilir miyim? Evet, değerlendirebilirim. Buraya bakarak günlük sıcaklık ortalamaları, bakın günlük. Bu tablo ne? Yıllık. Dolayısıyla ben bunu ne yapamam? Çıkaramam. Gözlem sonucunda günlük sıcaklık farkı hakkında tahminde bulunmak. Bu nedir arkadaşlar? Bu da yıllıktır. Dolayısıyla bunu da çıkaramam. Cevabım ne olacak? iki ve üç olacak.